Durumu fark eden Şehzade Bayezid yerinde duramıyordu. Okçuları imha etmek için babasından izin istedi. Vaziyetin kritik olduğunu fark eden Sultan Murat ona izin verdi. Bunun üzerine Şehzade Bayezid sol kanadı Firuz Bey'e bırakıp yıldırım gibi fırlamış ve Karaman ordusunun arkasındaki okçulara doğru saldırıya geçmişti. Bu noktada hızlı olunması çok elzemdi. Zira Timurtaş Paşa kuvvetleri bozulma emareleri göstermeye başlıyordu. Paşa ordusunun bozulmasını engellemek için "Bayezid geliyor, Bayezid geliyor" diye haykırıyordu. Bunun üzerine Şehzade Bayezid'in sancaklarını gören askerler tekrar cesaret bularak mücadeleye devam ettiler. Şehzade Bayezid, Karaman ordusu okçularını birer birer avlıyor ve onları biçerek harp sahasını boydan boya temizliyordu.